Herkese günaydın. Muhteşem bir İzmir sabahı, yine hava müthiş. Aralık ayında olmamıza rağmen Aralık sonuna geldik ve yeni yıl, yeni hedefler, yeni hayaller adlı serimizin ikinci videosunu çekiyorum bugün. Bugün ise konumuz yine hayalimizdeki işi, aşkı hayatımıza çekmek. Dün bununla ilgili bir video koymuştum. Bu videoda size 4 maddede nasıl hayalinizdeki işi, aşkı hayatınıza çekersiniz bunu anlatmıştım. Ve burada yapmanız gereken şeyler vardı. Bu videoyu tekrar izleyerek bunu öğrenebilirsiniz. Bugün ise navigasyon sisteminden bahsetmek istiyorum. Nasıl ki bir navigasyona nerede olduğumuzu yazmadan gideceğimiz yeri bulamıyorsak, aynı şekilde hayatımızda da önce kendimizi tanımamız gerekiyor. Yani biz kimiz, biz neyiz, neyden yapıldık, neleri seviyoruz? Bunu bilmeden yapacağımız şeyi, hayatımıza çekmek istediğimiz şeyin de istememizin çok bir anlamı olmayabilir. Veya başkalarının hayatını yaşamamayı öğrenmeliyiz. Yani kendi istediğimiz hayatı yaşamalıyız. Ailemiz, annemiz, babamız ya da başka biri istiyor diye bir işi yapmak size hem zaman kaybettirir hem de mutsuz olmanıza neden olur. Bu nedenle önce kendimizi tanıyalım. Öncelikle sevdiğimiz şeyler neler? Daha sonra biz neler yapabiliyoruz? Geçmişimiz veya diyelim olmak istediğimiz bir şey var fakat bununla ilgili bir yeteneğimiz yok. Bu yeteneği geliştirmek için neler yapmalıyız? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Bu nedenle sizden önce YouTube kanalımızda olan nefes çalışmalarından birini yapıp zihninizi sakinleştirdikten sonra her ne yapmak istiyorsanız, yani neleri yapmaktan zevk alıyorsanız bununla ilgili bir düşünmenizi rica edeceğim ve nasıl bir ortamda, hangi insanlarla çalışıp ne yapmak istiyorsanız bunları bir kağıda yazmanızı isteyeceğim. Ama çok ayrıntılı olması gerekiyor bunların. Bunları yazdıktan sonra başka bir kağıda bu hedefe ulaşmak için hangi eğitimleri almanız gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor, bununla ilgili bir beyin fırtınası yapmanızı rica edeceğim. Ve bu kağıtları katlayıp bir yere koyduktan sonra bu dün çektiğimiz 4 maddeden oluşan bir video çekmiştik. Hayalimizdeki aşkı ve hayatı hayatımıza çekmekle ilgili. Bunları her gün yapmanızı rica edeceğim. Tabii bu nefes çalışmaları, her sabah söylediğimiz olumlama cümleleri, vücudumuz için yaptığımız hareketlerle birlikte bunları yaparsanız daha etkili olur. Bunları yazıp kaldırın, sürekli bakmayın. Yani hayal, sizin yeteneklerinizi yazdığınız ve ayrı bir kağıda da olmak istediğiniz, yapmak istediğiniz şeyi yazdığınız kağıdı bir kenara kaldırdınız. Her gün bu çalışmaları yaptınız. 21 gün bu çalışmaları yapın ve dönüşümü görün. Namaste.